Merhaba arkadaşlar. Evet, yine bir yeni videoyla kaldığım yerden devam ediyorum. Bugün sizlere teknik bir video, hafta arası olduğu için. Bundan sonra gelecek eserler biraz daha zorlanacak. Çekmeli çarpmalar çoğalacak. Teknik donanımda yüksek kalitedeki eserler gelecek yazılımda. O yüzden biraz zora doğru gideceğiz. Biraz zorlayacağım sizleri bu konuda. Yani bu çarp, çarpmalar, çekmeler, bir vuruşta iki ses, bir vuruşta üç ses, dört ses, bunların kısa örneklerinden vereceğim. Yukarıda notalarını e, görüyorsunuz zaten. E, birinci ölçümüzdeki şurada la si bemol alacağız. Fazla uzatmak istemiyorum. Bu çarpma çekmeleri inanın ki yani haber dinlerken bile, bir dizinizi izlerken bile hiçbir şey yapmadan şöyle tezenesiz de çalışabilirsiniz. Ya bu şekilde güçlendirebilirsiniz. Evet, birinci ölçümüz iki dörtlük. Ölçünün hemen yanında ölçü tekrarı var. Bakın ortasında dört çizgi var. Yanlarında iki nokta. Bu ne anlama geliyor? Bu ölçüyü dört kez tekrarlayabilirsiniz. Tabi böyle bir kaydı yok. Siz isterseniz on kez tekrarlayın. Bu zaten bir çalışma, etüt tarzındaki bir teknik çalışmadır. Şimdi önce parmak çarparak iki ses alacağız. Bir vuruş iki ses. La si bemol iki. Parmaklarımız dik olacak. İkinci parmağı çarpacağız şuraya. Şuraya e, genç kardeşlerimiz, çocuklar varsa veya bayanlar ellere kavuşmuyorsa üçle de alabilirler. Yukarıdan vuruyorsunuz bakın. La si, la si, la. Sadece yukarıdan vuruyorsunuz. Evet, ikinci ölçümüz do si. Çokça kullandığımız, özellikle uzun havalarda çok ihtiyacımız olan, hızlı taramalı havalarda, karşılamalarda çok gerekli bir çalışma. Üstten do'yu vuruyorsunuz. Do'ya vurup si'ye çarpıyorsunuz. Bu şekilde do, si, do, si, do, si, do, si. Burada da yine dört kez. Bir, iki, üç, dört. Yani bunu fazla da istediğiniz kadar çalabilirsiniz. Bu sefer ne yapacağız? Si, do. Si, do'yu ortayla üst telden alamayacağımıza göre ne yapıyoruz? iki, dört şuradan.
Yine burada da bir, iki, üç, dört. dört kez yaptım. Sırayı tamamlayalım. Şöyle bir, iki, üç, dört. Buradan do, si, do, si, do, si, do, si. Ya bu beş de olur, altı da olur. Sorun değil. Tekrara git diyor, sırayı tamamla. Evet, böyle bir çalışma. Şimdi bir sonrakine geleceğiz. Alt tellerde. Nedir? Re, mi çok önemli tabii. Bu yalın halleri birer kez, bir de bunların e, yanları bu şekilde trillemeleri var. Onları başka bir videoda tarif edeceğim. Re, mi, re, mi, re, mi, re, mi. bir, iki, üç, dört ve mi, fa. bir, bir, iki, üç, dört. Ve onu da yine dörder kez tekrarladık. Bu sefer fa sol. iki, dört. Ve burayı tamamlarsak ne olur? Şu re, mi, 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 mi, fa, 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 fa, sol, fa, sol. Böyle yavaştan hızlanın da sürekli. Bir de aynanın karşısında çalışmaya özen gösterin. Karşıdan kendinize bakarak tutuşlarınızı kontrol altında tutun. Evet, şimdi bu çalışmayı bir vuruşta dörde çıkarın. Yani dört dörtlük ölçüler geliyor. Bakın şöyle. Şu re, mi, fa, sol. Burada önemli olan şu par- bilekle hareket edeceğiz. Şu. Bakın. Yani şurada durup da bunlar böyle kavuşturma değil. Önce iki dörtlüğümüzü yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, sekizli olarak. Ve akabinde fa, sol, fa, sol. Evet, şimdi aynı hareketi orta telde. Bakın.
Bunu sıkça yapıp sonra alt ve orta tellerde bölüşerek de yapabilirsiniz. Bu şekilde dörtlü de yapıp hızlanın. Yani sizler de doğaçlama bir çok, zaten siz bir yere geldiğinizde ister isterseniz de kalıpta kalamıyorsunuz. Sizi çekiyor yani kendi içerisinde. O yüzden rahat olun. Evet arkadaşlar, bir de bunların tersi var. Ben her videomda da söylerim. Soru cevaptır genelde. Şimdi bir de çekmemiz var. Kısaca e, altı ölçüde ondan örnek vereyim. Evet, şimdi fa mi alıyoruz. Bakın. Vurup çekiyoruz. Özellikle uzun havalarda çok ihtiyacımız oluyor. Ve orta telde si bemol la. Şimdi orta telde si bemol. Burada ölçüleri iki kez tekrarlayın diyor ama serbest çalışın. Yani öyle kalıba bağlamayın. Sonra tel değiştirin. Şuradaki si'yi de alabilirsiniz. Bu şekilde. Ve sol fa. Bakın ne kadar ihtiyaç duyuluyor. Yani bunları yapabilmeniz için bu atakları mutlak bunları çalışmanız gerekiyor. Burada çoğaltabilirsiniz. Evet, sol fa sol fa. Başa dönüyorum. Fa mi fa mi fa mi. Fa mi fa mi si la si la si la si la si la si la sol fa sol fa. Ve şimdi üst tele geldik. Üst telde zor biraz dördüncü parmakla. Tabii ki burada do'yu kapatacağız. Re do alacağız çünkü burada şu re'yi vurup çekiyoruz. Re do.
Bu şekilde çalışın ve do si ve sol fa. Yani e, karışık da çalışabilirsiniz. Bu şekilde de karıştırıp da karışık da çalışabilirsiniz. Yani bunlar çekmeler. Tabii bunların ikili, üçlü, bir vuruşta üçlü zamanlar var. Bir vuruşta dörtlü zamanlar zaten örnekledim. Bir de bütün klavyede e, pozisyon göçürme şekilleri var. Onları da hafta içlerinde böyle ara ara sizlere teknik videolar atacağım. Hafta sonunda da geleneksel haftanın türküsü dediğim güzel bir eserle yolumuza devam etmeyi düşünüyorum. Bu arada videolarımı paylaşırsanız, yeni arkadaşlara, yeni çevrelere, yeni dostlara ulaştırırsanız çok çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Pazar günü görüşmek üzere.